Başarının bir bütünü oluşturan milyonlarca önemli parçanın bir araya gelmesiyle oluştuğu bir gerçek. Bu birleşmenin ise ancak doğru bir vizyon ve stratejiyle elde edilebileceğine inanan ve geçmişi demir çelik sektörüne dayanan Başarır İnşaat Yapı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, sektördeki faaliyetlerini 1995'ten bu yana sürdürüyor. İnşaat alanındaki deneyimlerini ağırlıklı olarak konut sektörüne yönlendiren, bu alanda iş merkezleri ve aralarında seçkin Talya konaklarının da bulunduğu önemli konut projelerini hayata geçiren Başarır İnşaat, hidroelektrik santral inşaatlarına da hız kesmeden devam ediyor. Çalışkan ve dinamik kadro, bugüne kadar modern yaşamın tüm ihtiyaçlarını aynı adreste buluşturan Helenium Sun, farklı mimarisiyle dikkat çeken Helenium Twins, her türlü konfor ve güvenliğiyle seçkin Helenium Park ve hassas işçiliğiyle öne çıkan Helenium Life'ın da aralarında bulunduğu önemli ve değerli konut projelerine imzasını attı. Ve şimdi sıra Helenium Wings'e geldi. Helenium Wings, modern şehir hayatının her alanına etkili çözümler sunan bir yaşam alanı olarak tasarlandı. Eşsiz teras bahçeleri ve farklı metrekare seçenekleriyle konutlar, minimalist ve modern bir mimariyle süslenmiş seçkin villalar ve hem yaşam alanı hem de ofis olarak kullanılabilecek rezidans daireleriyle Helenium Wings her ihtiyaca uygun çözümler sunuyor. Helenium Wings, sosyal olanaklar, spor alanları, alışveriş imkanı ve özel otoparklarıyla istenilen yaşam biçimini sunuyor. Bulunduğu lokasyon itibariyle de önemli bir avantaja sahip Helenium Wings, şehrin en önemli çekim merkezlerinden birinin tam ortasında yer alıyor. İstanbul Kurtköy'de yükselen Helenium Wings, bulunduğu bölgenin temiz havası, şehir planlaması, ana arterlere olan yakınlığı ve şehrin merkez noktalarına olan ulaşım kolaylığıyla tüm lokasyon avantajlarını bünyesinde topluyor. Bu çekim merkezi her geçen gün artan toplu ulaşım olanaklarıyla Helenium Wings'in hem yaşam hem de yatırım seçeneği olarak değerlenmesine katkıda bulunuyor. Şimdi Helenium Wings zamanı. Şimdi sizi uçuracak masalları yaşamanın zamanı. Helenium Wings, Başarır İnşaat güvencesiyle.